Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli yapılan bir model anlatmak istiyorum. Maalesef evde kalan iplerden kullandığım için üzerinin kağıdı yok. Bu yüzden marka ve renk numarası veremiyorum. Böyle pembe ve beyaz renklerini kullanmak istedim. Modelim dört ilmek ve katlarından oluşuyor. dört ilmek ve katlarını ayarladıktan sonra bir tane ilmek ilave etmeniz yeterli olacaktır. Ben ilmeklerimi şişime taktım ve hemen örgüme başlıyorum. İlk sırayı ilmeklerimi düze çevirerek örüyorum. Burası örgümün ön yüzü ve ilk sırası. İlmeklerimin tamamını düze çevirerek örmeye devam ediyorum. Örgümün arka tarafına geçtim. İkinci sıradayım ve tekrar ilmeklerimi düze çeviriyorum. Burada ters ilmekleri düze çevirirken ön taraftan girerek düze çevirmesi bana kolay geldiği için tercih ediyorum. Ama siz dilediğiniz şekilde bu ters ilmekleri normal arkadan girerek de şu şekilde düz örebilirsiniz. Sonuç değişmeyecektir. İkinci sırayı da arka taraftan ilmeklerimi düze çevirerek tamamlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim ve ikinci sıra, pardon, üçüncü sıradayım. Şimdi kenar ilmeğini alıyorum. Örgümde birer tane kenar ilmeği var. bir, iki, üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Dördüncü ilmeğimi düze çeviriyorum. Tekrar bir, iki, üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Dördüncü ilmeğimi düze çevirerek örüyorum. Ön yüzden bu şekilde üç ilmek ters, dördüncü ilmeği düz olarak tamamlıyorum. Ön yüzden üçüncü sırayı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. Dördüncü sıradayım. İlmeklerimi aynen örüyorum. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. üç ilmek düz, bir ilmek ters şeklinde aynen oldukları gibi herhangi bir değiştirme yapmadan örüyorum.
Bu şekilde dört sırayı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman renkli ipime geçiyorum. Başlangıç kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Sonraki üç ilmeğimi aynı şekilde düz örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Burada bakın düz ilmeğim var. Bu düz ilmeğimin önce içerisine değil bir, iki alt sırasına batıyorum ve buradan bir tane ilmek uzatarak çıkartıyorum. Bir tane ilmek doluyorum. İlmeğimin kendisini örüyorum. Tekrar bir tane ilmek doluyorum ve bu başlangıçtaki ilk battığım yerden bir ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek çıkartmış oldum. Devam ediyorum. Sonraki üç ilmeğimi tekrar düz örüyorum. Renk geçişlerinde ilmekleri düz örerseniz çizgiler oluşmaz. Bakın arka tarafta çizgiler oluşuyor. Tekrar düz ilmeğe geldiğim zaman önce bir, burası ilmeğin kendisi, bir alt sırası, iki alt sırasına battım. Bir tane ilmek çıkarttım. Bir tane ilmek doluyorum. İlmeğimin kendisini örüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum ve aynı ilk battığım yerden beşinci ilmeğimi çıkartıyorum ve bırakıyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Aynı şekilde düz ilmeğe gelince önce en alt sırasından bir ilmek çıkartıyorum. Sonra bir ilmek doluyorum. İlmeğin kendisini ördükten sonra tekrar bir ilmek doluyorum ve en alt sıradan bir tane daha ilmek çıkartıyorum. Son kalan üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzden görünüm, görünümümüz bu şekilde. Arka tarafa geçtiğim zaman kenar ilmeğini aldım. bir, iki, üç ilmeğimi ters ördüm. Sonraki bir, iki, üç, dört, beş tane olarak artırdığım ilmeğimi ters örerek topluyorum. Devam ediyorum. Aradaki üç tane ilmeğimi ters örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum ve bu beş taneyi çıkarttığım ilmeği bir defada toplayarak kesiyorum. Böylece tekrar eski sayıya geriye gelmiş oluyoruz.
Kalan dört ilmeğimi örerek örgümü tamamladım. Modelimi oluşturduğum kısımda iki sırayı ördükten sonra tekrar ana rengime geçiyorum. Bütün ilmekleri sıra boyunca aynı ilk başlangıçta yaptığımız gibi düz olarak örüyoruz. Herhangi bir model uygulamadan, ilmek atlamadan hepsini düz olarak örüyoruz. Dediğim gibi renk geçişlerinde düz ilmek örerek yaparsanız renk geçişini herhangi bir çizgi oluşmaz. Bu modelde böyle devam eden bir örgü. Sıra boyunca hepsini düz olarak ördüm. Şimdi arka tarafta tekrar bu ilmekleri düze çeviriyorum. Beyaz ipimin ikinci sırasındayım. Arka taraftayım. İlmeklerimi tekrar beyaza çeviriyorum. Örgümün tekrar ön tarafına geçtiğim zaman modelleri uygulayacağım yerleri ayarlamam gerekiyor. Bu defa iki modelin arasındaki bölümlere yeni model uyguluyorum. Kenar ilmeğini aldım. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bu üç ilmeğin tam ortasındaki kalan ilmeği düze çeviriyorum. Sonraki üç ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. İki modelimin arasındaki kalan ilmeği düze çevirerek örüyorum. Bundan sonrasını üç ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde örerek devam ediyorum. Ön yüzden tamamladım. Şimdi tekrar örgümün arka tarafına geçiyorum. Ve beyaz ipimin dördüncü sırasındayım. Arka tarafta herhangi bir değişiklik yapmıyorum. üç ilmeğimi düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi ters örüyorum. Aynen oldukları gibi ilmeklerimi örerek devam ediyorum.
üç ilmekten sonra dördüncü ilmeğim ters olarak devam ediyor. Arka taraftan bu kısmı tamamladım. Bakın her üç ilmeğin arasında bir tane düz ilmek devam ettik. Tekrar ön yüze gelince renk değiştiriyoruz. Kenar ilmeğini önce düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Buradaki düz ilmeğe geldiğim zaman önce bir, iki sıra altına batıyorum. Buradan bir ilmek çıkartıyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum. İlmeğimin kendisini örüyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum. Aynı şekilde alt sıraya batarak beşinci ilmeğimi çıkartıyorum. Arada üç tane ilmeğimi düz örüyorum. En alt sıradan bir ilmek doluyoruz. İlmeğin kendisini örüyoruz. Doluyoruz. En alt sıradan bir tane daha ilmek çıkartıyoruz. Aynı işlem yapıyoruz. Sadece bu defa iki modelin arasına yeni modeli kaydırmış oluyoruz. Aradaki üç tane ilmeğimizi düze çevirerek örüyoruz. Sonuncu modelimiz de aynı şekilde tamamlıyoruz. İki tane kenar ilmeğimi de örerek ön yüzden bu şekilde tamamladım. Örgünün arka tarafını çevirdim. Başlangıç ilmeğini alıyorum. Sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Bu bir ilmekten beş tane çıkarttığım ilmeğimi birlikte ters örerek topluyorum. Sonraki üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aynı şekilde beş ilmeği birlikte keserek devam ediyorum. Renkli olan bölümümüz iki sıradan oluşuyor. Beyaz ile devam eden bölümümüz dört sıradan oluşuyor. İsterseniz e, renkli bölümde her sırada farklı renklerde kullanabilirsiniz. Ya da benim gibi iki renk üzerine çalışabilirsiniz. Modelim ilerledi.
Arada beyaz bölümler terse döndüğü için böyle kabartmalı, üç boyutlu bir görünümü var. Videoda anlaşılıyor mu bilmiyorum ama böyle puf puf kabarık bir görünümü var. Burası da modelimin arka tarafı. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.